Kuzen ben Metropoldeyim, Metropol'e geldim. Paranın yarısı bende. Sizden haber alamadım. Telefon açılmıyor, bana gelin bu akşam eseceğiz. O gemiyi kaçtığı eskidendin. Sıradaki yarışmacı ex elendin. Fazla kahpesin yok tedavin. Ben seviyorken sen verendin. Kuyumu kazıyordun enselendin. Ben sen gibilere hep direndim. Kral hep bendim sen bilirsin. Çık sarayımdan şimdi hiçsin. Aldım nüfusa Rus bir manita. Bağışla dedim ismi dedim Arya. Şivas yer misin dedim karıya. Dedi tek olmaz bölelim yarıya. Aldım nüfusa Rus bir manita. Bağışla dedim ismi dedim Arya. Şivas yer misin dedim karıya. Dedi tek olmaz bölelim yarıya. Aramışsın canı tatildeyim. Yanımda kız bana diyor ki beyim, üstüm diyor alt Calvin Klein. Şehrin en pahalı otelindeyim. Aramışsın canı tatildeyim. Yanımda kız bana diyor ki beyim, üstüm diyor alt Calvin Klein. Şehrin en pahalı otelindeyim. Hayatım tek kale futbol ekibim Barça defansta Puyol. Uzaktayım ama hatun miyop. Odak yeter biraz stop. Kappa giyenin alayı kahpe onak şu. Neymar Mbappe dost dediklerim sığdı kalbe. Sana yerim kalmadı Gamze. Güzelim cevap ver I D, yüzünü şaşırdı Face I D. Nasıl bir modelsin yani, bir gün sakin bir gün vahşi. Güzelim cevap ver I D, yüzünü şaşırdı Face I D. Nasıl bir modelsin yani, bir gün sakin bir gün vahşi. Ar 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 aramışsın canı tatildeyim. Yanımda kız bana diyor ki beyim, üstüm diyor alt Calvin Klein. Şehrin en pahalı otelindeyim. Aramışsın canı tatildeyim. Yanımda kız bana diyor ki beyim, üstüm diyor alt Calvin Klein. Şehrin en pahalı otelindeyim. Hikaye bu kadar.